Com Donatı yazılımı ile kolon donatı metrajlarınızı rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Bunu yapmak için kolon butonuna tıklayıp ardından veriyi oku butonuna tıklıyoruz. İlgili örnekte biz düşey açılım paftasından okutma yapacağımız için gruplayarak oku ve düşey açılım paftasından okut seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Ardından paftaya bağlanıyoruz. Bağlanmış olduğumuz paftada metraj çıkarmak istediğimiz kolonları gösterip Enter tuşuna basıyoruz. Com Donatı ile artık kolon donatı metrajlarımızı tamamlamış olduk. Com Donatı burada sadece kolon donatı metrajlarını çıkartmadı. Kolon isimlerini aldı ve kolon benzerlerini de tespit etti. Yani bir kolona göre metraj hesabı değil, buradaki benzer olan otuz altı kolona göre metraj hesabı yaptı. Ve bunu her bir grup içerisinde yaptı. Kısaca Com Donatı'ya kolon paftamızı gösterdikten sonra pafta ile ilgili almamız gereken her bir bilginin ismini aldı, benzerini aldı, demir bilgilerini derledi ve metraj hesabımızı noktalamış oldu.